Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin sekizinci bölümünden işte Poyraz'ın yepyeni kareleri geldi. Kamera arkasından Poyraz'ın yepyeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.